Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse hak yolunda uzun sefere çıkar, saçları dağılmış, toza toprağa bulanmış bir halde ellerini semaya uzatarak Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, hasılı haramla beslenmiştir. Böyle birisinin duası nasıl kabul edilir? Bu konudaki bazı ayetler şöyledir. Maide suresi seksen sekizinci ayette Allah'ın size verdiği rızıktan helal ve temiz olarak yiyin. Sizin kendisine iman etmiş olduğunuz Allah'tan da korkun. Nahl suresi yüz on dördüncü ayette Allah'ın size verdiği rızıktan helal ve temiz olarak yiyin. Sizin kendisine iman etmiş olduğunuz Allah'tan da korkun. Taha suresi seksen birinci ayette size rızık olarak verdiklerimizin temizlerinden yiyin. Bunda aşırı gitmeyin ki gazabımı hak etmeyesiniz. Müminin suresi elli birinci ayette Ey peygamberler! Temiz şeylerden yiyin ve salih amel işleyin. Doğrusu ben yaptığınızı bilirim. Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayette Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin. Şeytanın adımlarına uymayın. Şüphesiz ki o sizin için apaçık bir düşmandır buyurulmuştur. Rabbimiz bu fitne-i ahir zamanda helalinden yaşamak konusunda yardımcımız olsun. Allah'a emanet olunuz.